Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün bir yıl boyunca neler yaşadım onu size anlatacağım. İlk video çekmeye başladığım andan itibaren işte canlı yayınlarım olsun, süreç nasıl ilerledi, ben bu işe nasıl başladım, ne yapmak için başladım. O yüzden size bunu anlatacağım. Tüm samimiyetimle. Burada da sinekler var, olsun, umurumda değil. Hepsini yerim, onları da yerim. O yüzden Sinan Bey'e bu arada çok teşekkür ederim. Bu videomda sponsorum oldu, destekçim oldu. Bu yemekleri kendisi bana ısmarladı. Aynı zamanda mikrofonumu da kendisi almıştı. O yüzden ona çok teşekkür ederim. Benim için çok büyük bir destekçi. Onun istediği bir menüydü. Bunu ben de bu şekilde yaptım. Umarım siz de bu videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız benim için en büyük desteğiniz bu olur. Bu videoyu da beğenebilirsiniz. Yaşadığım şeyleri size anlatacağım. Nasıl başladığımı. Bu şekilde güzel bir video çekmek istedim. İki mikrofonu taktım, yine dayanamadım. Umarım sesim güzel gelir. Ya da birini çıkarsam mı bilmiyorum. Durun birini çıkarayım. Sonra başıma başka şeyler geliyor. Bana diyorlar ikisini takma. Ama ne yapayım? Tamam, biri de burada kalsın. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Çok güzel böyle patlıcan kebabım var. Balcan kebabı da diyorlar herhalde buna. Patlıcana bayılıyorum zaten. Benim hiç daha önceden bir TikTok hesabım yoktu. Her şeye ilk TikTok'tan başladım. O zaman çok iyi. Bir video attım, iki video attım ama öncesinde ne oldu? Benim çalıştığım iş yerine bir tane hanımefendi geldi. Reklam yapmak için. Böyle pizzaları falan paylaşacaktı. Onun reklamını yapacaktı. Biraz da içeri bakıyorum. İş yerimdeyim. Onun reklamını yapacaktı. Onun için bu hanımefendi geldi. Baktım ha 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 ki ki ki. Herkes diyor kanki çok lazım sanki. Öyle bir tip hanımefendi. Maalesef burada linç yapmak istemiyorum ama böyle bir şey olamaz yani. Yo şeylere giriyorsun. Instagram postlarına giriyorsun. Filanca işte bilmem ne tanıdıkları yorum yapıyor. En sevmediğim şey yani. İnsanı sevenleri yorum yapar. Tamam, arkadaşları yorum yapar, destekçileri yorum yapar. O bir şey değil. Ama mesela hep aynı insanlar hep postların altına yorumlar, yorumlar, yorumlar. Neyse bu geldi. Ben bunu gördüm. Ben buna dedim ki, kendi kendime dedim, iş yerimdekilere dedim. Bu dedim fenomense, bu bunu yapıyorsa ben hayli hayli yaparım. O da bir bana motivasyon oldu. Ben çektim TikTok'a video, mukbang'den aynı zamanda yiyeceğim de. <laughs> Lahmacuna bayılıyorum. Ama Adana arası lahmacun. Sonra ben videolar çektim. Benim videolarım tuttu.
Her gün, her gece 12'de canlı yayın yapmaya başladım TikTok'ta. İlk gün bakıyorum 10 kişi izliyor. İkinci gün bakıyorum 50 kişi oldu. Allah Allah diyorum, nasıl? Demek ki insanlar beni sevdi. Üçüncü gün oldu 100 kişi oldu. Sonra baktım 1000 kişi oldu. Sonra her gece aranan bir yüz oldum. Herkes bana soruyordu, bu gece ne yiyeceksin? Bu gece canlı yayında ne konuşacaksın? Öyle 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 derken benim yayınlarım ulaştı mı? Gecede 7000 8000 kişiye. Ama nasıl izleniyor? Yani bu videoyu şey için çekmiyorum. Aa ben başardım ettim. Sadece yaşadıklarımı bilin istiyorum. Tavuğa bayılırım zaten. Daha dikkat edeceğim şapırdatmaya. Oldu 7000 8000 kişi. Ben Instagram'a video atıyorum 2 milyon izleniyor. TikTok'a atıyorum 3 milyon izleniyor. Bilmem kaç bin beğeni alıyor. Gece 12'de canlı yayına başlıyorum. 1000 kişi anında giriyor ve artıyor. 6000, 7000, 8000. Yani 2 milyon, 3 milyon takipçisi olan fenomenlerden daha çok izlenmeye başladım. O zaman herkes görüyor. <laughs> Ne günlerdi. Ve ne yazık ki ben bunları gizli şekilde yaptım. Ailemden gizli. Ailem kilo almamı istemediği için, kilo almam dışında da sosyal medyada olmamı istemediği için zaten karşıydı ve bilmiyordu. Ben bunu söylemedim. Ben 4-5 ay boyunca her gün yemeğimi iş yerimde yapıyordum. Ondan sonra spor çantama koyuyordum. Hatta videosu bile vardı sosyal medyada. Akşama yemeğimi hazırlıyordum. Yemeğimi hazırladıktan sonra alıyordum. Çantamı eve götürüyordum. Eve bırakıyorlardı beni iş yerimdekiler. Ve ben o yemekleri 12'den önce hazırlıyordum. Soframı kuruyordum. Evimiz dubleks olduğu için üst katta zaten kuruyordum.
Çok rüzgar çıktı bir anda. Zelzele oldu. Ondan sonra onları böyle bir ay, 2 ay, 3 ay devam ettirdim. Ta ki birisi, bir akrabam veya kim? %99 akrabam. Çünkü zaten çekemiyor hiç kimse. Sen git benim aileme videolarımı izlet. O zaman ne zor günler yaşadım. İnsanların talebi var. İnsanlar beni izlemek istiyor. Her gün deli gibi mesaj alıyorum. Ve o zaman eski YouTube kanalım da vardı. Onda da şu an 6000 takipçi var hala. Ama onu kullanmıyorum. Sıfırdan başladım. O zaman her şey benim için bitti. Ailem öğrendi. Bir sürü sıkıntı yaşadım. Yeri geldi canlı yayında ağladım. Ama hiçbiri kurgu değildi ne yazık ki. Çünkü ben bir gece canlı yayın yaparken basıldım canlı yayınımda. Ailem tarafından. Ne yazık ki. Ne yazık ki. O hain akrabalarım yüzünden. O yüzden %99 akrabalarımı sevmiyorum. Sonra bana bırakacaksın, edeceksin dediler. Ailem doğal olarak. Zaten eve yemek getirememeye başladım. Spor çantamı artık öğrendikleri için. Başka yerde yapamazdım çünkü param yok. Ona göre işte ev tutamam, şey yapamam. Zaten bu canlı yayınlardan bir para kazanmıyordum. O yüzden ama takipçim çok hızlı arttı. İlk 3 ayda 45-50 bini geçtim. Tabii her gece izlenince zaten benim takipçilerim canlı yayından geliyordu. Ondan sonra ailesel o sorunları yaşadıktan sonra ne yazık ki o kadar emek verdiğim takipçilerim, ailem, sayfam her şeyi bırakmak zorunda kaldım. YouTube kanalımı bıraktım. Orayı, eski kanalımı. Tüm videolarım çok iyi izleniyordu ve sıfırdan başladım. 6-7 ay sonra, 8 ay sonra tekrar bu YouTube kanalımda dedim ki Yanlış anlamayın lütfen. Bunu kendim için söylüyorum. Mal aynı mal. Ben aynıyım. Değişen hiçbir şey yok. Ama sıfırdan başlarım. Ama yeniden video çekerim. Ama tekrar yaparım. Ama bir şekilde insanlar beni seviyorsa eğer başarırım ben. Başarırım yani. Nasibimse olur. O zaman ama çok büyük emek verdim. O zaman devam etmiş olsaydım yaptığım şeylere belki şu an çok farklı bir boyuttaydım. Belki 200-300 bin takipçim vardı. Çünkü gecede bana 3-4 bin takipçi geliyordu canlı yayınlarımda. Canlı yayınımı izliyordu insanlar, seviyordu. Ben herkesle yazışmaya çalışıyordum. Şu anda da herkesin mesajlarına cevap veriyorum. Ama ne yazık ki o zaman uğraştığım her şey gitti bir anda. Bunun yüzünden. Aileme bir şey demiyorum. Beni düşünüyorlar, sağlığımı düşünüyorlar. Sağlığım yerimde, şu an zayıflıyorum. Ama videolarıma da burada devam ediyorum. Gece geç saatte yemiyorum. Şu an saat öğlen 3. Ona göre kontrollü şekilde yiyorum. Sevdiğim şeyleri yine yapıyorum. Farklı içeriklerde olacak. Restoranları da gezeceğim. En büyük hayalim benim buydu zaten. Restoranları gezerek Türkiye'yi veya köyleri bir video çekmek. Bir seri oluşturmak. Ama tabii ki bunu şu aşamada yapamıyorum çünkü maddi anlamda zorlayıcı bir şey. Bütçe gerektiren bir şey. O yüzden sizinle beraber bir yol yürümemiz için benim için en büyük verebileceğiniz destek bana abone olmak. Çevrenizdekilere abone ettirmek. Videolarımı beğenmek, izlemek, izlettirmek. Belki burada en düşük üyeliği satın almak. Çünkü siz ne kadar destek olursanız, biz ne kadar birlikte bir şeyler yaparsak yıllarca büyüyen bir aile olacağız. Ve ben bunu bırakmayacağım. Sağlığım el verdiği sürece yeri gelecek ayda belki bir kere video atacağım. Yeri gelecek haftada bir kere video atacağım. Yeri gelecek yani belki bir ay video çekemeyeceğim, bir hafta video çekemeyeceğim ama peşini bırakmayacağım. Hayallerimin peşinden koşmaya devam edeceğim. Çünkü bunu yapmak zorundayım. Bunu başarmak zorundayım. Ben bunu başarmak zorundayım. Başarmak istiyorum. Herkes umarım istediği şeyi başarır. Ama yaşadığım şeyler bu bir yıl boyunca ağlayacağım şu anda. Çünkü gerçekten çok emek verdim. Yani insanlar şey olarak düşünüyor. Ah, yemek. Sadece yemek oturup yapıyorsun, yiyorsun. Öyle değil işte. Benim yeri geldi param olmadı, yeri geldi borç aldım, yeri geldi arkadaşım ısmarladı, yeri geldi patronum ısmarladı. Yaptığım şeyler için herkes başarılı olmam için bir şekilde bana destek oldu. Ta ki bunları yaşadım ne yazık ki. Ve ben o en yüksek dönemimden sonra bile şu an bir şekilde hala yeniden, tekrardan en azından yaşama umudum için, bir şeyleri başarmak için Uğraşıyorum. Ve uğraşacağım. Peşini bırakmayacağım. Hepinizi de çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Videomu takipçilerimden daha çok kişi izliyor. Yani daha fazla kişiye ulaşıyor. Umarım siz de beni sevmişsinizdir. Ailenizi yanınıza kabul etmişsinizdir. Sağlığım el verdikçe bir şekilde buluşacağız hep burada. O yüzden buraya abone olmanızı istiyorum. Yanımda olmanızı istiyorum. Benim hayatım bu bir senelik hayatım. Yani keşke tüm hayatımı size anlatabilsem. Bir şekilde anlatmaya çalışacağım bazı şeyleri üstü kapalı şekilde. Emin olun yani çok anlatacak şey var. Olağanüstü şeyler var. Anlatabileceğim şeyler olacak, anlatamayacağım şeyler olacak ne yazık ki. Ama çok uğraşıyorum, bunu bilin. Daha iyi olabilmek için. Ben hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Ben teknoloji bilmiyorum yani. Mikrofonumu bile sağ olsun Aydın ayarladı. Doktor Aydın. Mikrofonumu bile ayarlayamıyordum. O kadar teknoloji özürlüsüyüm. Bilmiyorum yani. Sadece telefon kullanmayı biliyorum. Onu da bu şekilde yani kırpıp şey yapmıyorum bile. Normal açıyorum videoyu, konuşuyorum gittiği gibi. Edit medit zaten beceremiyorum. Ama ben buyum. Hep size söyledim. Ben bu şekilde yapabiliyorum. Ben buyum. Bu arada ben böyle iki Adana falan bitirdim. Şu pilavın da tadına bakalım. Herkes bu pilavı güzel yapamaz. Yani. Anlayacağınız ben çok şey yaşadım bir yıl içerisinde ama o hanımefendi sayesinde her şeye başladım. Onu çok seviyorum. Asla kötülemiyorum. Sadece ben yeterince etkileşim olduğunu düşünmüyorum, sanmıyorum. Ama tabii ki o da yıllardır bu işi yapıyordur belki, bilemiyorum. Çok araştırmadım kendisini ama benim için ilham kaynağı o oldu sağ olsun. Yani o olmasaydı sizlerle bir araya gelemeyecektim. Bu işlere kalkışamayacaktım. O yüzden iyi ki o hanımefendi var. Adını tabii ki söylemeyeceğim. Belki yıllar sonra buluşuruz, bilmiyorum. Bunu da şu yüzden söylüyorum, eleştiriyorum o hanımefendiye. Belli bir şey oldu ve biz reklamın hiçbir karşılığını görmediğimiz için, yani hiç kimse şey yapmadığı için, geri dönüş olmadığı için o kişiden geldim, bu kişiden geldim, boşa giden bir şeydi yani. Ben şu an bir reklam yapsam herkes de izliyor yani. Herkesin canı da çekiyor, zamanında yaptım da yani. O zaman çok şiştim.
Hele bu patlıcana bayılıyorum. Size bir nebze olsun yaşadıklarımı anlatmak istedim. Umarım bu videoyu sonuna kadar izlemişsinizdir. Yoksa daha da detay şekilde anlatsam o kadar çok uzun sürer ki bu video izlemezsiniz yani. Bir en az 30-40 dakika sürer. Belki 50 dakika. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olun lütfen. Buna çok sevinirim. Kanalıma abone olup bu videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Unutmayın. Kim karşınıza engel çıkarsa çıksın, en iyisini yapmak için mücadele edin. Çünkü eninde sonunda başaracağınıza eminim. Çünkü ben başardım. İstediğim her şeyi yaptım. Ben demedim ki 10 milyon takipçim olsun. Ama başardım. İnsanlar beni tanıdı. Dostlar elde ettim. Çok güzel bir şey. Umarım herkese bu nasip olur. Yolumuz da uzun. Heyecanım da yüksek. İnşallah sağlığım da el verdiği sürece çok uzun yıllar beraber olacağız. Yani very delicious diyorum. Very delicious. Oh my god. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lezzetli günler sizinle olsun. Kim ne derse desin her şey kendimiz için. Ulan. Onu da düşürüyordum. Hadi görüşürüz. <laughs>